Tek var güzel abi. <laughs> e abi. Çek bir fotoğrafımızı çek. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? Şey az önce bülbül gibi ötüyordun ya. ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az, az önce işte bülbül gibi ötüyordun. Ben de dedim abim iki kahve vereyim dedim. Yalnız para falan da alayım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad Pitt'i gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın müzeli onunla benzeteceğiz. Bak bunu da çok. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, iltifatlara çay mı içmeyeceksin? Bak doldururken. Ben içmeyin. oğlum bırak çay pislik şey, içinde. Çek şöyle ÇEK Pislik içinde lan şey. Çay mı? Ay, Baksana bak, Baksana şimdi. Nerede yaptın lan? Güzel abim benim. Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz, için için. <laughs> Bu da aynen öyle yani. Ayıp ettiysen var ya. Sen bunu hiç 10 yaş gençlik. Suyu çekeksin. denizden mi aldı? Suyu mu? Aynen abi denizden. Yarısı tuvaletten, yarısı denizden, yarısı <laughs> balgam, yarısı Neyse abi benim sana Bak yengemizin... Oğlum bulanıyor, iyice midem bulanıyor. Yengemizin bak. elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengeme şeker atmıyorum. Ben ne yengesi amcamı kızı. senin dudaklarına çarpsın. Allah Amcanın var. kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. <laughs> He Rıştan beni ya. Şey Kaç şey. şeker atıyorsun? Şeker atmamızı gerek yok. Senin her yudum 15 şeker. Senin ben dudaklarına ben çarpsın ben yeter zaten. Ne gerek var? Tam için? çakal ya. Üç tane atayım mı abi? He? Üç tane. Sen nerede oturuyorsun? E sen nerede oturuyorsun abi sen? Belli zaten. Sen abi? <laughs> Bahçeli evlerde. Bahçeli evlerde. 10 numara meşhur. 3 tane atıyorum abi. He? 1, 2, 3. Yengem sen? Evet. Ee, eniştemin amcanın oğlunun kızı kaç şeker? 1, 2, 3. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Önce bayanlara bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine... Odunum oğlum ben odun, odun odun. Estağfurullah sen direkt kerestesin. <laughs> <laughs> böyle böyle yenge. İkmeye bak ya. Al yanında bulursun enişte mesela alıyor sana ne oluyor yengem parayı mezara mı götüreceksin kefenin cebi yok al şunu ya Allah'ım yarabbim al Al İlla diyor sen benim ayaklarıma kadar getir Şöyle böyle <laughs> Afiyet olsun <laughs> Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet. Diler 2,5-5 maaşlı serbest. Bakalım yakışıklı olduğun kadar da cinsin vermişsin. İyi işler, kolay gelsin. Biz de pazarlıksız mal alınmaz. Aynen abicim zaten 3-6-7 ben sana 2,5-5 yaptım. Pazarlık pazarlık. Gözlere bak. Sen nerelisin Ben mi? Be, Neril'lere ben? Carls, Vegas, Ligur, Texas. Kars mu? Ama. Sen abi. Oo. Abi evimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var Oo yapmaya? Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin annenin geldi benim annem. Hepimiz zincirleme akrabayı sen yuh diyorsun ya. Sen de benim akrabamsın yani. <gülüyor> <gülüyor> İster miyim? <laughs> Benziyoruz ama. Var bir ya? He. Sen biraz daha yakışıklısın. Ben <laughs> yere gideceğim. Ya ben işte gözümü attın kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz ettin bizi <laughs> kapat ya.